MasterChef'te bu hafta bakın hangi isim elendi. Herkesi şok eden o konsey. Ortalık bundan sonra MasterChef'te iyice karışacak gibi gözüküyor. Kimsenin beklemediği şok eleme. Bakın 31 Ağustos Pazar günü MasterChef'e hangi yarışmacı veda etti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftanın tüm dokunulmazlıklarını kırmızı takım kaybetti. Ve potaya İrem, Çağlar, Cansu, Sümeyye, Gizem gibi güçlü isimler girdi. Ve en son 7. elenme adayı olarak ise gerçekten o günün en kötü yemeğini yaparak potaya giren Hilal mavi takımdandı. Yani 6 kişi kırmızı takımdan, 1 kişi Hilal mavi takımdan şekilde potaya girdiler. Ve hepsi ellerinden geleni yapsalar bile gerçekten psikolojik bir savaştı. Ağlayanlar, yetiştiremeyenler, yemeğini istediği gibi yapamayanlar derken tüm yarışmacılar oldukça fazla gerildi. Bunun da en büyük sebebi gerçekten güçlü bir potaydı. Mesela mavi takımdan bazı isimler şu an aktif olarak yarışan Sümeyye, Cansu ve Mert'ten istatistik olarak daha kötüler. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en zorlu pota buydu. Zaten bunu İrem de Cansu da kabul etti. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta yani 31 Aralık Pazar günü veda ederek MasterChef hayallerini biten yarışmacı maalesef ki Hilal oldu. Arkadaşım sence Hilal elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.